Arkadaşlar saat ikiye geliyor. Bataryamız bitmek üzere ama şimdi bu biraz önce gelirken Japonca çalıştım ve bu radikal listesine bakınca biraz şok geçirdim. Ayrıca bununla ilgili video yaptım yürüyerek, şimdi yüz yüze değildi yani. Ee, Japonca ve Çince arasındaki temel farklar diye onu izlemenizi tavsiye ederim. Evet, yeni bir dil öğrenmenin evet en eğlenceli ve e, en özgüven artırıcı da diyebiliriz. Bilmiyorum artık. Yeni bir dil videosu yapmak istiyorum arkadaşlar. Aslında saat de ikiye dayandı ama biraz hani adrenalin oldu. Tren gürültüsü var bu saatte. Aslında bu yük treni falan olabilir yani. Normalde bu saatte tren yok. Şimdi şunu paylaşmak istedim. Yıllardır ben de merak ediyordum. Bu Çince ile Japonca görsel olarak hani çok bu dile uzak insanlar tarafından benzetilse ki normalde Japonca biliyorsunuz benzemiyor Çince'ye yazı dilinde. Yani tamam ortak karakter var üç beş tane ama onlara rağmen benzemiyor aslında. Japon harfleri benzemiyor yani Çin karakterlerine, işte hiragana, katakana onlardan oluşmuşlar. Yani onlar işte onlardan modellenmişler ama yine de benzemiyorlar. Tabii her şeyi uzak insanlar benzetebilir ama temelde niye bu kadar farklı olduklarını biraz önce anladım. Çünkü Çince'de pinyin sistem var biliyorsunuz. Her hece ki her hecede bir tane sesli oluyor, bir sessiz oluyor genelde, bir ya da iki. Yani şi, ri, di gibi harfleri düşünün. Tamam, tonlamalarına rağmen her pinyin bir tane karakterle eşleşiyor. Çince'nin mantığı bu. Zaten Çince sözlüğe baktığınızda da onu görüyorsunuz. Pinyin'e göre listelenmiş. Ama Japonya'da şöyle bir durum var. Bir tane Çin karakteri görüyorsunuz. Karşısında dört beş heceli bir kelime olabiliyor. Yani Japonca'da Çin karakteri bir kelimeyi çok uzun, kocaman on harfli bir kelimeyi temsil edebiliyor. Anladınız mı? Bir hece değil yani. O yüzden arada çok fark var. Yani hani yani haftayla ay aynı anlama gelmiyor değil mi? Ya da yıl ya da gün ya da saat. Yani bunun gibi düşünün. Yani Çince'de hece anlamına geliyor bu karakterler ama Japonca'da topyekun bir kelime şeklinde görünüyorlar yani. Bir kelime öbeği şeklinde. Ama zaten Japonca'da sayıları çok az yani. Düşününce Japonca'da sadece işte okulda bin tanesini öğretiyorlar. Yani çok bilen, en çok bilen iki bin tane biliyor. Çince'de düşünün yüz on bin karakter varmış sen yüz yılın başında. yüz on bin nerede, iki bin nerede, yani hiç benzerlik yok arkadaşlar. Evet.
Ee, işte Avrupa dillerinden bahsedelim. Ya bence bu pencereden bakıp aslında bu videodaki amaç buydu. Yani bu Çince, Japonca, özellikle bu iki dile bakıp yani siz eğer amacınız şeyse Almanca, Hollandaca öğrenmekse ya da Norveççe ya da İsveççe diyelim, bilimsel açıdan önemli üç dil ya. Biraz da İngilizce biliyorsunuz, o kadar şanslısınız ki yani bu dilleri sadece karşılaştırarak öğrenebilirsiniz. Yani bulmaca çözüyor gibi zaten hani biz yüzde yirmi beş modellemesini kullandık işte. Zaten dört kelimeden üçü aynı olacak, bir tanesi farklı olacak. Yani onu da bir şekilde tahmin etmeye çalışacaksınız. İşte zaten hem İngilizce hem Almanca biliyorsanız bu bir bölü on altı olacak bilmediğiniz. Mesela üçünü birden biliyorsanız Norveççe, Almanca, İngilizce, bir dakika, Norveççe, Hollandaca, İngilizce bilip de Almanca öğrenmeye çalışıyorsanız o zaman bir bölü altmış dört gibi bir şey oluyor. Yani dili çok rahat çözümleyebiliyorsunuz. İşte böyle eğlenceli şeyler var. Biraz dil bilimi de önemli. Dillerin sınıflandırması, öğrendiğiniz dilin hangi gruba girdiği önemli. Biz uzun süredir bu dünya dillerini on grupta işliyoruz arkadaşlar. Avrupa dışındakileri bir tekrar edeyim istiyorsanız, uzun süre oldu. İlginç yani. Avrupa'da genel olarak beşinci gruba kadar Avrupa'da arkadaşlar. Evet, dördüncü grupta dört, beşinci grupta beş dil vardı. Evet, beşinci gruptaki dilleri hatırladım şimdi. Türkçe, Macarca, Fince, Estonca, beşincisi de Bask'tı. İspanya'daki Bask bölgesinin dili Euskadi, A B C D E. Hem Euskadi E ile başlıyor hem Espanya. Tamam, altıncı grup yapay dilleri de hatırladım. Esperanto, Volapük. Yedinci grup Güney Afrikan, Güney Amerikan dilleri. Sekiz Asya dilleri. Dokuz Afrika dilleri arkadaşlar. On da şey Okyanusya, yani işte Fiji, Tahiti, Hawaii. Yani bu on grupta özellikle çok fazla dillerin önemli olduğu coğrafyaları hızlıca anlatayım size. Yani birincisi bu Kamerun, Nijerya sınırındaki diller çok önemli. Sayılar da çok bir hayli fazla yani. Bu, bu Bantu dilleri zaten on altı grupta inceleniyor arkadaşlar. Bu işte Sahara Çölü'nün güneyinden Hint Okyanusu'na kadar tüm Bantu dilleri on altı farklı grupta inceleniyor. Yani olay sadece Swahili'den ibaret değil. Hint Yarımadası'nda hem çok dil var hem de işte Hindistan'da sadece on altı tane resmi dil var zaten. Hepsinin alfabesi farklı genelde. Bir de yani Hint, Indo-Aryan, Hint-Avrupa grubuna girmeyen diller var. Tamil gibi çok önemli diller, matematikçilerin çıktığı diller. İşte Sri Lanka'nın dili var, Tamil var, şey var, Tay var.
Yine de burada Papua Yeni Gine'den bahsetmeden geçemeyiz. Orada sekiz yüz otuz dokuz çeşit dil varmış arkadaşlar. Bu toplumlar hala birbirleriyle iletişim kurmadığı için dillerdeki bu izolasyon devam ediyor. Yani dil bilimciler için yani çok önemli bir yer Papua Yeni Gine. Yine bu o coğrafyada işte Endonezya, ya o Yeni Gine adasının tamamında bu dil olayı çok, ya dil zenginliği var. Yine o bölgede işte diller gerçekten ilginç ve önemli yani. Böyle konuşmaya değer konular gerçekten. İşte e, sanırım bu kadar bilgi yeterli oldu arkadaşlar. yedi dakika bu soğuk havada bence fazlasıyla yeter. Daha fazlasını zaten izlemeyecek insanlar. İyi günler, have a nice day, bye.